Beraber hardcore serimin devamını getirdim. Wow. Evet, biliyorsunuz önceki bölümdeki gibi işte burada sığınacak yer yaptım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir tane yakıt portal bulmuştum. Oradan altın parçacığı ve altın balta buldum ve kürek bulmuştum. Niye kullanmıyorum? Çünkü birazcık güçlü olabilir diye. Tamam, ben bir bakayım. Oha, verimlilik de var da. Verimlilik ne işe yarar ki? Ona verimlilik var abi. Ne işe yarayacak ki verimlilik? Ya bir tane geçi olsaydı çok iyi olurdu da. Bir defa ben geçi yapabiliyor muyum burada? Galiba evet, böyle olmuyordu. Hayır hayır. Ben yanlış yaptım. Nasıl oluyordu bu? Ya hayır ya, olmadı. Belki yağmur ya. Belki de hardcore da diye. Yani ben şimdi burada nasıl geçineceğim ki arkadaşlar? Yağmur da zorlu, yaratıklar da zaten biliyorsunuz hardcore'da daha çok saldırıyor. Arkadaşlar ben burada bir tane maden fırını yaptım da pişirmiyor. Bir dakika. Hemen bir tane bir şey pişireceğim. Bakır bakayım pişireyim. Belki bakır oldu diye. Belki demir falan pişiriyordur bu. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ne pişiriyor ki bu? Belki bakır mı pişirmiyor? Ben üzüldüm he. Fırınımla pişireceğim onu. Fırınım. Galiba birazcık geç olmaya başlıyor. Bu arada arkadaşlar uzun videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki de izlediniz, beni kırmadınız. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni sevindirmek için birazcık bir abone olup like atsanız beni çok sevindirirsiniz. Lütfen öyle yapın. Abone olup like atın ve beni sevindirin lütfen. Bakın abonem 51. Yani canlı yayın açmama birkaç gün sonra açacağım. Değil mi? Arkadaşımı da getireceğim, merak etmeyin. Arkadaşımın birazcık işi oluyor diye. Bu Minecraft'ta getiremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bundan arkadaşım gelemeyecek. Normal eski Minecraft'ta evet getiririm.
Yemekleri de pişireceğim de. Ya, 3 tane inek etim pişmiş, bir de tavuk, domuz etim pişmiş, tavuk eti pişireceğim. Bu arada ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Sadece tek bu yağmurun olmasını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar, ben bir tane video izlemiştim. Metin gibi bir YouTuber. Arkadaşlar büyük bir alanda yapmıştı, hardcore'du bir de. Ben nasıl yapacağını hiç bilmedim. Onu yapmak için 1 saat 2 saat oynamalıyız. Yani arkadaşlar 1 saat 2 saat hardcore'da oynayamaz yani. O kadar zamanı artık oyunu bitiririz. Şöyle bir tane hareket. Ne diyor? Bir hareket yapmış. İngilizce. El çalalım. Oho, el çaldı. Çok iyi. Hemen sen de. Oho. Aslında bir tane de bir şapkam var. Niye? Çünkü arkadaşlar istemiyorum artık. Ben en iyisi istedim arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. Bakır set yapmıştı. Bakır kılıncı, bakır kazması, bakır vardı. Vardı galiba. Bakır full setti. Bir canı vardı. Hardcore'da değildi. Ya da hardcore'daydı bilmiyorum. Oo, gece oluyor. Böyle gidince dışarı çıkınca şimşek çaktı, öldü. Oh be, sonunda artık yağmur bitiyor. Tek istediğim buydu zaten. Arkadaşlar bu arada fazla yatağım var. Neden? Bunu soracaksanız çünkü ejderha bazen videolarda izlerken yani görüyorum ki insanlar yatak koyup patlatarak yapıyor. Evet hemen. Aslında bayağı bir bakır yapmıştı yani. Benim bir tahtam var mı? Evet var. Ama çubuğum yoktu.
Yani hemen bakır kazmamızı yapalım. Çok iyi. Bir tane bakır balta yapmak istedim de. Taş baltadan daha iyi galiba. Ben bir tane bakır kazmamı kırmak istiyorum da. Hemen kıralım şunu. Arkadaşlar ben bir tane bunu kırıp hemen geleceğim. Arkadaşlar ben kırdım bakır o diğer kazmamı. Hemen. Aslında bu kadar da yeterli. Belli sayıda bakırımız var. Artık yeterli sayıda bakırım var diye. Dur ben bunu atayım de. Bu daha önemli. Taşı fırlattım abi. Evet. Aslında iyidir. Çıkayım. O kadar envanterim dolu ki artık hiçbir şey alamıyorum. Yani ben ne atayım? Bunları atayım. Evet. Lazımsız. Dur dur şunu birleştireyim de. İyi ki de kömürden birazcık az vardı. Aslında bu taşlık biyomlarda birazcık demir bulabiliriz de. Ben zaten demir buldum. Kendime ne yapmıştım ya? Yani kalkan yaptım sadece. Başka bir şey yapmadım. Evet. Aslında tekne yapayım mı? Evet, yolda giderken lazım oluyor. Tekne yapamıyor muyum? Neyse. Ben kendim yapayım en iyisi. Bir de oradan kaç saat uğraşacağım. Hemen arkadaşlar gidelim.
Vay be. Ne kadar güzel bir yermiş. Aslında hardcore'da da iyi bir yerde de olduk. Kötü değil. Yakıt portal bulduk diye kendimizi çok şanslı. Ama o kadar da şanslı değiliz. Şanslı olsaydık o kadar fazla şey bulurduk. Neyse şuradan. Ben de o kadar buraya kadar gelmiştim. Hemen şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar hatırlarsanız bu taraftan gelmiştik. Yani şu anda biz gideceğiz de demir bulsak güzel olur aslında. Evet. Çok iyi. Acaba biz ne bulacağız ki? Normal biyoma biraz gitmek istemiyorum da bu biyom daha iyi, güzel ve iyi. Neden? Çünkü buradan arkadaşlar demir bulabiliyoruz. Demir bu bakır yeni gelen güncellemeye daha da fazla oluyor. Ya sandım demir buldum diye. Şimdi ete ihtiyacım var. Üzgünüm koyunlar. Etinize ihtiyacım var. Gelin lan buraya. Kim lan buraya inek kartmış. Bence tavuk yapmayayım ya hemen. Aha buldum işte. Buradaydı. İşte evet. Buradan bulmuştum. Evet almıştım diye boş. Aslında gereksiz eşyalarımı buraya atabilirim de. Hangi gereksiz eşya var ki? Bir dakika abi. Deri önemli değil. Hiç önemli değil. Koydum.
Bu yeni gelen güncellemeyi de alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz bu bakır kazmayla da altın? Galiba evet. Hayır ama hızlı. Keşke alabilsek. Aslında yapabilirdim ya. Yapabilirdim aslında demir kazma da ama istemedim de birazcık. Sandım ki yapabilir. Kırır. Aslında birazcık oraya gitmek istemem. Arkadaşlar ileride birazcık elmas set, netherite set falan oluruz. Merak etmeyin, olacağız. Ya keşke bu hardcore'da da hile olsaydı da hızlıca bitirirdik oyunu. Ama birazcık geç oluyor. Oyunu bitirmek insanın zamanını çok alıyor da. Sigara sesi duydum. Demir istiyorum da. Arkadaşlar hepiniz biliyorum diyorsunuz ki mağaraya gir bul ama hardcore'dayım diye biraz girmek istemiyorum da. Çünkü ölürüm. Daha doğamam. Dur dur. Şunu yap. Gece olacak. Dur. Gece oluyor, güneş batacak. Sığınacak bir yerde yapacağım. Günaydın. Evet, hiçbir yaratık doğmadı. Çünkü niye? Çünkü hızlı yaptık. Hızlı uyuduk. Evet. Aslında çöl biyomu da bulsak iyi olur ya da bir köy kendimiz. Normal dünyada. Aslında ben... Aha, demir mi görüyorum lan ben? Vallahi demir buldum. Oha, ne kadar fazla var.
Ben bunları nasıl pişireceğim ki? Pişiririm ya ben. Oha, fazla çıktı he. İyi iyi, bu kadar iyi. Çok güzel abi, çok güzel. İyi ki de demir bulduk. Yani biliyorum aslında çıkacağını. Ya şu bakıra bakıyorsun. Bakır diyorum ya. Şimdi çakılla bakıyorsun arkadaşlar. Sonra iyice fazla fazla bakıyorsun. Birden birazcık sana birazcık arkadaşlar halüsinasyon görüyorsunuz demir gibi. Demir çok demir istiyorsunuz çıksın diye. Yani sonra da birden gördük ki demir. Yanlış görüyoruz. Ben bu. Ya bakır demir sandım. Aslında dur dur ben aslında bir dakika. Sanacak yer iyi olur çünkü creeper yanıyor da. Keşke creeper da yansaydı. Roblox'taki Minecraft oynamıştım arkadaşlar arkadaşımla birlikte. De gördüm ki orada arkadaşlar zombi iskelet falan yoktu, örümcek. Sadece Roblox oynayan karakterler vardı. Ona başka hiç kimse yoktu. Bekle şimdi ben buradan eğer demir mi pişirebiliyorum? He, pişmedi. Arkadaşlar bu neden çalışmıyor? Pişmiyor. Benim kafam iyice karışıyor. Hemen şöyle bak. Normal neydi ya fırın? He. Nerede? Ya abi nerede bu fırın? Heh, buradaymış. Görmedim de. Bunu arkadaşlar bana yorumlara yazılsanız ben de neden onu pişiremiyorum bu maden fırınında? Yoksa ben kendim mi yaptım diye olmuyor. Köyden mi bulmalıyım?
Kendime demir kazma yapacağım da. Envanterim çok çok dolu. Aslında bu çiğ etleri de pişirsem envanterim dolu olmaz. Evet, evet. Evet, pişmesi lazım artık bu kadar. Neyse. Arkadaşlar, aslında ben biraz bitireceğim de birazdan. Aha, ben karşıda galiba demir gördüm. Hemen hemen koş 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 koş. Demir önemli abi. Demir bakırdan daha da güçlü. Bunları da buldum. Evet. Arkadaşlar, ben oradan buradan nasıl gördüğümü soracaksanız boş verin arkadaşlar. Ben görürüm. O buradan fazla yaratık çıkar aslında. Diğer videolarımda buraya da inelim yani. Evet. Ben şurada sığınacak bir yer yapayım. Azıcık genişleteceğim. Hemen şöyle. Arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Abone olup like atsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi gücümüzü gösterelim. Haydi bizi de abone yapın. Abone olun. Haydi haydi gücümüzü gösterelim diğer YouTuber'lara. Abone olsanız çok mutlu edersiniz. Evet.